Bağımsızlık için ölümü göze almayan milletler yok olup giderler. on dokuz Mayıs bu anlamda bağımsızlık isteyen tüm milletlere ışık olmuştur. Kutlu olsun.
Merhaba, ismim Ruzina, Afganistanlıyım. Bugün on dokuz Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür. on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun.
Türkiye'nin ve Atatürk'ün doğum günüdür.
Türkmenistanlıyım. Samsun İlkadım Kız Yurdu öğrencisiyim. Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve bağımsızlık sembol olmuş bir milletiz.
Bir kahraman ayak bastı Samsun'a, bir kurtarıcı. O gün güneş doğdu Türk milletinin üstüne, anladık ki milletçe yeniden doğduk.
Ben Melisa, Kıbrıs'ta yaşıyorum, Türkiye'de öğrenciyim. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun. Atatürk'ü seviyoruz. Biz gençler olarak Türk devletine minnettarız ve seviyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.